How, how you like that? You gon' like.
Köken Vandal'ın sesi bir değişik ya. O yüzden hissiyatı güzel yani.
Ben...
Çü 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 diye vuruyor ya böyle.
Ama o sektiriyor direkt. O direkt one tap silahı.
A- aynen Asil'deki headshot sesi kanka. Şık diye bir ses geliyor böyle. Enes de onu yazmıyor. O bayağı iyi ya. Canım Valo çekti. Hadi bitsin şu oyun da yayını kapatıp Valo gireceğim.
Adro.
Hı.
Manan Q attım bak, manan azaldı.
Kanka koşunca manam doluyor baksana. Çar o kadar güçlü ki ulti koymamışlar kanka.
Böyle bir şampiyon olsa keşke.
Bak ultim gri kanka.
Evet, çünkü bende de gri ezik.
Hayır, senin yine rengi vardır. Benim ultim gri.
Yo.
Sadece bir havaya hopladığımda mavi oluyor.
Benim de gri. Tamam, benim de altı level olduğunda yeşil oluyor.
Yani.
Kanka Early ile Early çok karışıyor lan.
Poppy neyine yardım istiyor daha?
Eğer
beş yüz can kalana kadar leashledik işte.
Early nasıl yazılıyor? Adamın yazdığı Early rünü değil mi oğlum? Early.
Hayır.
Yok.
E R L Y kanka.
Eğer
Öyle.
Early nasıl yazılıyordu?
A R Y.
Ha, A R Y. Y var. Dur lan ben menzilliyim, onu unuttum.
Nereye? İngilizce dersleri pıçık.
Vurayım bari.
Ah be. Erayli.
Vur kanka.
Ah be. Q'm neydi öyle? Çok kötü gitti. Yasuo'yu en son ne zaman oynadım acaba? Biraz daha oynamalıyım.
Adro aman.
Hook gelirse. Bitkinlik. Ölme kanka.
Ölmedim. üç, iki, bir.
<laughs>
<laughs> Ben dedim yukarı atlar adam. <laughs> Kaçtı bize, üstüne double attı bize doğru.
Harbiden.
Aga be.
Eray Hook. <laughs> Ben de bir Thresh oynayasım var ya Eray. Bundan sonra lane mi değişsek? Ama Valo geçeceğiz. Ama yayın daha kısa. Belki lane değişip bir el daha atarız.
Olabilir.
Canım Thresh istedi ya. Bas lan Fener'e.
Neyse base'e gidiyorum.
<laughs>
Kanka o şey için. Ruh içinde. Neydi bu şimdi?
Kanka W animasyonsuz attım, görmedin mi?
Yala.
Evet. Yasuo tribi bu arada. Herkes bilmez.
Animasyonsuz W attım. Çok havalı kanka. Bir daha yapayım mı?
Yap.
Bak on saniye bekle.
Oha bu harcama kanka.
Harcamayayım değil mi? Tamam.
Yani birazdan
Lane'de yapmaya çalışırım.
Lane'ye gideceğiz. O farm diff'i yiyen isim olmuşsun.
Yedik mi? Çok mu yemişiz? Yok lan. Bir şey olmaz.
Dediğin isminde değil,
Ayakkabı bitirmek istiyordum ben. Yetmedi param ya. Of, ayakkabı lazım bu çara. Bu ayakkabıyı aldı mı açılıyor. Kalista gibi.
Oyun bitti bu arada. Evet yine gank yedi anladım ben.
Yok lan ben gank yemedim.
O büyük beğeni. Nerede bunlar? Çalıda falan pusuyorlar.
Yok. Onlar da reset aldı.
adalet dediğin bir sözcük
Tamam, Minyon'u burada alamaz Tristan'ı. iki üç tane kaçır.
bu
Çarı gereği. Alamayacak onlara. Hiçbirini alamayacak. Onu da alamayacak. Aldı onu. Tamam, iki farm öndeyiz. Güzel.
<laughs>
Ayakkabı istiyorum ya. Tamam. Biz niye push'u üstümüze şey yaptık?
Bilmem. Kesmek için herhalde. Dal. Aa.
Okey.
Ulan ya.
Dive yiyebiliriz mi?
Rammus. Yok yiyemezsin.
Yemiyorum. Scuttle'a gidiyor. Ben niye öldüm? Ben bomba yedim mi? Yememişim. Birden canım bitti benim kanka.
Bombayı yemedin ama e, o kadar önde gidersen kanka.
Çok güzel trolledi. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Alo. Uyanmam lazım.
Her zaman ki.
Eray niye böyle? Ben ne yaptım lan? <laughs> Hinte bak.
<laughs> Turbo int modu etkinleştirildi.
<laughs>
Kanka o kadar garip bir ölüştü ki dümdüz yürüdüm öldüm kanka.
Hasaki ruhu. Hasaki'nin doğal ruhu kanka. Onu geç.
Yani
<laughs>
anlamadım, hala ne olduğunu düşünüyorum. Yani ne yaptım acaba ben düşüncesindeyim yani. Ayakkabı da bitmedi, onun tildi üstümde hala. Ben bu dakikada hep ayakkabı bitirmiş oluyorum dakika beşte. Ayakkabım bir türlü bitmedi. Bir beş yüz gold yapayım da defolup gideceğim beze. Şurayı ittirelim.
Tek kılıç, tek amaç.
Huu. Hadi ben gidiyorum, ayakkabı alacağım. Oynamam sakın. Eray bak.
Denedim.
Gördün mü? <laughs> Ben buraya bakıyorum, W arkaya açıyorum. Kanka. Çok havli bir şey. Oh tamam, şimdi istediğin kadar oynarız kanka. Aşırı havalı ya. Onu şey için yapıyorum işte. Base atarken gelip belki bir iki tane vurur diye yapıyorum. Ama havalı oluyor da. Trisine kill buldu bir yerlerden ya.
Doğru bir Yasuo,
Mid'den kill aldı.
Of artık yeter. İyiyiz gibi.
Yani. Okey. Ulti aldık.
Rümeysa Dursoy üç ay olmuş.
Flash'ım gitti de.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaş ekleyeceğiz bu arada. Unutma sakın. Bir dakika. Abi. Pasife gitsin o. Çok güzel. Devamını okuyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Discord'a gelmeyi unutma. Sen varsın galiba Discord'da zaten. Oradan ekleşiriz. Bize gelmesin de.
Aa, Sylas ulti almış.
Ha? Ha. Oy! Çok havalı gözükmedi be.
Evet. Adam kaçıyordu ortamı tutturmasaydım.
Güzeller.
İyiydi.
T F V P. Alsın ya, ihtiyacı var herhalde. Barikat da alsana. Almadı, ben alayım.
yıkıma giden yol sandığından daha
Yeni platformda da yanında olacağım. Yenilikleridir. Eray'a selam söyle. El sallama emojisi. Çok teşekkür ederim Rümeysa. Üçüncü ay kutlu olsun. Dediğin gibi nice aylara. Şimdi şuradan bir barikat.
Aleykümselam bu arada.
bu yoldan
Şimdi hop şurayı pushlamam lazım. Biraz hızlı olmak lazım ama başaramadım abi. Dur bakayım dur. Farmı da aldık bak. Farmı boş geçmeyen isim Allah. Gel bakalım şimdi ben oynayacağım biraz.
Aha, geldim Adro.
Yok oynamam Eray bu noktadan sonra.
Dümdüz kaçarlar dedim de.
Ultim yok kanka. Reset almam.
Bunun da ultisi yok ki.
Parayım biraz. Param var.
Ye. Ye abi.
Oğlum Yasuo'm çok kötü çünkü bayağıdır oynamıyorum. Yasuo öyle bir çar ki oynamazsan unutuyorsun çarı. Yani oynaman lazım bayağı. Ben de bayağıdır oynamadığım için şu an Yasuo'm çok kötü. Ama oynadığım zamanlarda güzel oluyor Yasuo'm benim. Yani Master Elo'da falan da yani yeri geliyor Yasuo oynuyorum. Yapmışlığım var yani. Uygun durumlarda. Nereye oyna? Güzel ok. Nante. Aa niye yapmadın?
Yok ki.
Nereye attın oğlum Lantern'i?
Kendim, kendime attım zırh için.
yirmi saniyedir base'deyim. Yürüyorum oraya. Hmm, orası lose. Bas ona kanka. Çok güzel bastın. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Yetmez. Yetmez. Ere üç.
Da.
Üf! <laughs> Can! <laughs>
Kalkan hayatını kurtardı lan.
Her şey zafer rünü. Hepsi kanka birleşti.
Vallahi öldürmeyen Allah öldürmüyor kanka.
Rakan şurada mısın Rakan? Ah be. Güzeldi.
Rammus Sylas report troll.
Drake'i de aldık.
Bir kere
Umtometo üçüncü ay. Çok teşekkür ederim. Aphelios meta'ya girdi. Var mı daha güzeli? Harbiden metada şu an çar. Önüne gelen oynamaya çalışıyor. Kimse beceremiyor yüksek elo'da bak. Samimi söylüyorum size. Güzel oynayan çıkar. Güzel oynayın lig kasın. Ya Yasuo oynuyorsun, C T L altı basmıyorsun, böyle olmaz. Ana onu unuttuk ya. Of satacağım bunu ya. Hiç sevmiyorum bunu yapmayı bu arada ama eşya bitiyor. Sat gitsin kanka.
Adro.
Efendim.
Hadi keselim. Dümdüz dal şimdi.
Keselim mi? Hadi keselim.
Hadi keselim. Hadi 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 hadi.
Hızlıca geliyorum. Abi Eray'la maksimum hangi lige çıkılır? Ben Eray'la V F Ş L'de final oynadım. Yani siz de istediğiniz lige çıkabilirsiniz. Eray'ı alsana beni Fener'le diyeceğim. Fener'e onu attım.
Adama hayatını kurtararak harcadı. Çok O P bir yetenek ya. Poppy ilk kere hayatta hayatta kurtardı. Aha. Aga be.
<laughs>
Ne oldu lan?
İyi uyku görmemiş.
Aşağı dojlayacak Tris. Hop. Ah dojlamadım.
Yok. Ulan olaya bak. Hadi hazır mısın?
Evet. Hayır.
Tüh.
Evet desem tutturacaktın. Hayır dediğim için kaçırdım.
Ya ikisini de kaçırdım.
Aşağı. Git oğlum. Oğlum niye bu adam dojlayamıyor? Ters yerlere gidiyor sürekli. Aa bu kim? Hop. Click the lantern. Oy! Bitirttik burayı chat. Nar.
Ha sana bir koydum.
Ay bas kanka bas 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 bas.
Thresh eğlenceli çar ya.
Harbiden güzel çar.
Ölmeyeyim sana odaklan. Ha.
Çok güzel oynadık ya. Nar Mehmet engage attı bize orada. Kuleyi niye almıyoruz?
Adro orada ölen isim oluyor.
Hiçbir şey olmaz oğlum. Kuleyi alırım. Çıkarım bile buradan. Tıt tıt tıt. Nar yazık et. Nar geç kaldı. Wave'i de alacağım. iki üç yüz olur mu? Olur tamam. Hayalet bitti. Ben hayaleti iki alıp ebediyi üçte alıyorum Yasuo'da. Geciktiriyorum yani bir tık. Bilmem yaptığım mantıklı mı ama genelde ebedi alıyorlar onlar. Genel oyuncular. Yasuo iyi oynayanlar. Ben önce hayalet alıyorum. Çünkü bu çarda saldırı hızı oldu mu arkası geliyor abi ya. Ve bence hayalet çok iyi gidiyor. Çok yakışıyor. Kanka C T L altı yok ya. Aa, varmış lan Yasuo'mda C T L. Basarım ben. Tamam tamam basarım şimdi. E, hep basıyor muyuz sürekli böyle Yasuo'da? Nasıl oluyor?
İyi hareket yapınca, hortum tutturunca, ulti atınca basıyorum.
Minyon kesince?
Yok. Ha bir de base atarken basıyorum.
Siz bana söyleyin. Base atarken de mi? Okey.
Evet. Adamı korku yaratıyor. Hatta bazen W'da bir şey engellerken de basıyorum.
O kadar mı ya?
Evet mesela W trisini boz. C T R altı.
Bozamadım yine attım artık Eray. Beni mi kıracaksın?
Girmedim. Bir şey oldu. Drink oldu.
Aha bu çok gaza geldi.
Bakacağım ona. Gepli çok teşekkür ederim hediye abonelikler için. Şurayı bir oynayayım. Bir daha teşekkür ederim. Ya of, E Q'mu çok teşekkür ediyorum. Kime gitmiş? Aslı'ya gitmiş. Çok teşekkürler. Gepli. Kanka bu otobüs lastiğiyle pek alışkın değil galiba YASUO A D C'ye ya.
Olabilir.
Değil mi?
Şöyle bir cellatı da alayım da. Adro ölmeyi mi bekliyor? Ya ezik öldü. Adro şu an sorguluyor. Bu uçtu. Nasıl uçtu lan? Hortum.
Gepli araya hediye abonelik etmiş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin tekrardan Gepli. Şöyle şuradan bir şey alamıyormuşuz. Koşalım yine. C T pardon. Bastım. Yasuo'nun ta kendisiyim kanka. Rakan engage bakıyor. Dikkatli olun. Şuraya bastı.
Ya benim ultiye bitti sen. Adro şuraya flash Q atsan Adro.
Ah be ulan.
Ya olsaydı flash'ın daha doğrusu.
Flash E Q'yu bir koysak orada. Zınk.
Aynen daha büyük o oymuş yani.
Rammus taunt attım, pişman oldun kanka. Wave geliyor. Gıgvıp. Onu vurmasın.
C T R altı bir daha bas.
Nereye onu unutuyorum ben. Onu sık sık hatırlatman gerekiyor. Bastım ya, bitmesin, bir fight daha atalım. Dırı dırı dı dırı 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 dı.
Namo işeni, namo namo işi. Değil mi? Onu dedim.
Nereye bir de bilsen. <laughs>
Ya şaka. Adro ben şimdi güzel hareket yapayım mı?
Bir daha, bir daha basayım, bir daha basayım.
Bak gel sana güzel hareket yapacağım ama ben benim yanıma gel. Bak.
Red'i alalım. Ondan sonra yapalım.
Bak ha işte heh, rede yapacağım. Sen orada dur. Bak şimdi.
Hook atıp hadi yap.
Havli hareket yapacağım. Bak sus.
Yol arkadaşı.
Bu mu kanka? <laughs> Oy yazın, oy yazın.
Yani bu oyluk bir hareket değilse.
Oy.
Bak Adro al oy. Bak Sylas'ı tuttum ki.
Kanka dur. Kanka öldüm ben. G P?
E, Ezik Adro. Ultim duruyor hala yani rezalet.
Nasıl atayım? Kimse kalkmadı havaya.
E kanka öyle bir şey mi var ya? Yani öyle bir ultim var ya.
Ben ne yedim? Bir C C yedim. Gnar ultisi yemişim. Bak o ben her ulti yemişim ki kanka orada. Çok normal. N T flash'im gelsin de. Oynayacağım. Bir daha şekil bir şeyler yapacağım. Şu maç bitsin. Bir de ben Thresh oynarım. Oradan kaçarız. Nereye bir Thresh support oynayasım geldi.
Tıkla.
Aa, aa, beyazlar yine. Bıktım, bıktım.